Kimileri de şunu söyledi. Acaba Ümit Özdağ da biraz kapıları açık mı tutuyor gerek Cumhur İttifakı'na gerek MHP'ye diye, daha o günden hani sert bir söylem kayda geçirmediği için soru işaretleri gündeme gelmişti. Şimdi bugün basın açıklaması ve katıldığı bir canlı yayın, onlara bakıyoruz, açıklamalarına bakıyoruz. Sanki bunu biraz daha somut temellere oturtacak açıklamalar yaptı Ümit Özdağ. Neden bunu söylüyorum? Şu bir gerçek ki aylar sonra gerçekleşecek bir yerel seçim var. 2024 yerel seçimlerinden bahsediyoruz. Bunun için gaza basan sadece AK Parti tarafları, Erdoğan değil şüphesiz, muhalefet de bir anlamda. Evet, bir dağılmışlık hissi yaşıyor olabilirler ama gaza basmış vaziyette. Şimdi muhalefetten tek kastımız tabii ki Millet İttifakı değil. Zafer Partisi var, diğer bileşenler var. Ve Ümit Özdağ da yerel seçimlerle ilgili bir mesaj verdi. Bazı yerlerde İYİ Parti hatta MHP ile işbirliği yapabileceklerinin sinyalini verdi. Bu ihtimallere açık olduklarını belirtti. Bunu nasıl söyledi? Birebir cümlesinde hemen paylaşmak istiyorum. Diyelim yerel seçimlerde X ilçesinde İYİ Parti Zafer Partisi'ne gelip veya Zafer Partisi İYİ Parti'ye gidip şu adayı destekleyelim dedi. Olabilir. Ya da aynı şey MHP ile olabilir mi? Bilmiyorum ama olabilir dedi. Bunlar Ümit Özdağ'ın birebir cümleleri. Şimdi sizce ikinci tur geçti doğru ama az bir zaman geçti. Bu kadar az bir zaman geçmişken belli ki hazırlıklarda başlamış Zafer Partisi'nde de. Özdağ MHP'ye ve İYİ Parti'ye niye göz kırptı ve gerçekçi buluyor musunuz bu birleşimi mesela yerel seçimlerde MHP, Zafer Partisi, İYİ Parti?
Bu bir siyasi hamle. Gerçekçi bulmuyorum. Olabileceğini de sanmıyorum. Ama niye olmasın? İleride bir hedef olarak da konulabilir diye düşünüyorum. Bu Ümit Özdağ'ın tipik bir hamlesi. Anımsarsan Millet İttifakı adayını seçmeden önce, Kılıçdaroğlu'nu ilan etmeden önce <coughs> Mansur Yavaş gibi bir milliyetçi aday olursa biz aday olmayacağız, aday çıkarmayacağız demişti.
Hı. Hı hı.
Olmadı. Kılıçdaroğlu aday olunca da Sinan Oğan'ı çıkardı. Şimdi onu biraz buna benzetiyorum. Yani diyor ki MHP, İYİ Parti hepsi birleşmeli Zafer Partisi ile. Bu bir iç politika. Bu da gene bir olmayana ergi yöntemini veya olmayacağı ergi yöntemini burada kullanıyor. Matematikte vardır biliyorsun.
Evet.
Felsefede de vardır. Zaten felsefe temelini matematik biliminden alır. Bütün eski felsefeciler Thales'ten bu yana matematikçidir. Pisagor'una kadar hepsi felsefeci.
Matematiği seviyoruz.
Herkes Pisagor'u biraz bilir.
<laughs>
O da matematikçidir. Pisagor üçgeninden aynı zamanda felsefecicidir. Yani olmayana ergi yöntemini, olmayacağı ergi yöntemini kullanarak bu problemi çözmeye çalışıyor.
Hı hı.
Bu bir siyasi hamle dedim. Nedeni şu. Birinci turdan sonra şöyle analizler yapıldı.
Milliyetçi oylar yükselişte, sonuç bunu gösteriyor. Erdoğan'ın ne bileyim kara propagandası, montajlı videoları ve HDP üzerinden yürüttüğü siyaset tuttu. Milliyetçiler çok oy kazandı.
Hı hı.
Şimdi bir bakılınca bir tarafta Millet İttifakı'nda İYİ Parti %10, diğer tarafta Cumhur İttifakı'nda MHP %10 ve Ata İttifakı'nın da aldığı bir oy var %5, bu kaba ifadeyle. Şimdi böyle toplayınca %25 ediyor veya bunu düşürürsün Zafer Partisi ile %22 dersin. Ata İttifakı'na, Sinan Oğan'a giden oylar başka partilere gittiği için MHP'ye, İYİ Parti'ye %22-23. Bu MHP'nin bir ara ikinci parti çıktığı ve rekor kırdığı Bahçeli'nin önderliğindeki dönemin oylarına civarındaki oylar bunlar.
Hı hı.
Yani MHP ve o zamanlar sadece Türk milliyetçiliğini MHP temsil ediyordu. Yanında bir ikinci kuvvetli parti yoktu. Vardı bazı partiler, Muhsin Yazıcıoğlu'nun partisi vesaire ama o, yani o kadar ona, evet, o da
Büyük Birlik Partisi değil mi? Gerçi hala Muhsin Yazıcıoğlu'nun partisi mi? Orası tartışılır da.
evet. Şimdi bu %25'lik pasta herkesi kendi siyasi açısından, Ümit Özdağ da dünyaya milliyetçi baktığı için kendi siyasi açısından heyecanlandırıyor. İki tane ayrıldığı parti var. MHP, sonrasında da İYİ Parti. Biz bunların bir araya gelir miyiz diyerek, çünkü milliyetçi kesim bu üç partiyi bir arada görmek isteyebilir. Ben nasıl bir sosyal demokrat bir gazeteci olarak tüm sosyal demokratları, merkez solu, demokratları, liberal solu, sosyalist solu bir arada görmek benim hayalimse, Türküyle, Kürdüyle, yani eski CHP'yi, 80 öncesi CHP'yi, Ecevit'in CHP'sini nasıl özlemle anıyorsam, milliyetçi bakış açısıyla da Ümit Özdağ doğal olarak bu %25'lik pastanın tek çatı altında toplanırsa çok daha önemli bir güç olacağını düşünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir taraftan da o tarafı kaşıyor. Çünkü milliyetçi tabanda böyle bir istek, böyle bir arzu, böyle bir şevk olabilir. Öbürleri kaçtıkça İYİ Parti ve MHP bundan puan kazanacağını düşünüyor. Yani bir de kendisi siyaset stratejisi yapıyor milliyetçiler açısından. Şimdi bunu küçümsememek lazım. Doğru bir yaklaşım kendi siyaset stratejisi olarak. Zaten baktığımızda böyle bir hava herkeste var. Nereden biliyorum? Mesela Tuğrul Türkeş, Başbakan yardımcılığını yaptı Erdoğan'ın. AKP'den milletvekilliği yaptı.
Bahçeli karşısında kongre kaybetmişti. Alparslan Türkeş vefat ettikten sonra babasının koltuğuna oturmak istedi. Bahçeli kazandı. Sonra AKP'ye gitti. Ve bir daha AKP'den milletvekili oldu. Hemen birinci turdan sonra, yani kendisine milletvekili seçildiği birinci tur seçimlerden sonra bir yazı kaleme aldı. Aynen bu minvalde. %25'lik bir milliyetçi güç ortaya çıktı. Bunların birleşmesi lazım. Ben bir an Allah Allah dedim. Yani bunun ince ayarını mı veremedi? Gece yarısı kafa biraz bulanıkken mi yazdı? Çünkü o AKP'ye de bir mesaj gibiydi. Öyle ya, sen AKP milletvekilisin ama kalkıp milliyetçi oylar üzerinden sadece bir hesap, ayrı bir kurumlaşmanın gerektiğine işaret ediyorsun. Yani ben hani AKP'ye böyle bir kurumlaşma olursa sabahına akşamına veda ederim anlamına gelebilecek bir şeydi. Belki bunu bilinçli yaptı, ince ayarlı yaptı. Yani oradan yola çıkarak en tepedeki, tabii Alparslan Türkeş'in oğlu olarak da bunu düşünmesi çok fazla hakkı. Kendisi AKP'de üvey kız kardeşi İYİ Parti'den seçildi, Ayyüce vesaire vesaire. Ya evet, sembolik adaylardı.
Hem de birinci sıradaydı zaten.
Yani sonuçta Türkeş soy ismini hem AKP hem İYİ Parti'de bir selam duruşu gösterdi. Sonuçta bu Özdağ da bunu bir strateji olarak düşündüğünü tekrar düşünüyorum. Bunun olabilirliğine inanamıyorum. Bahçeli onları ancak MHP çatısı altında kabul eder.
Hı hı.
Akşener'i de Millet İttifakı'nın içine bir ara çağırdı. Onu zorla aradan 2-3 yıl geçtikten sonra Cumhur İttifakı içine çağırdı, pardon. Ama 2-3 yıl geçtikten sonra sonuçta Akşener ona karşı kongre yarışına girmiş biri. Ve bizde milliyetçi partilerin, MHP'yi örnek verirsek çok fazla genel başkanı yok. Yani Allah hepsine uzun ömür versin.
Tabii.
Ölene kadar genel başkanlık, ölene kadar başbuğluk anlayışı var. Yani Alparslan Türkeş'ten sonra kurucu başkandı, genel başkandı. Bir de Devlet Bahçeli ikinci başkanı. O da hala aldığından beri bırakmıyor. Yani Allah uzun ömür versin.
Allah uzun ömürler versin tabii ki.
Ölene kadar bırakılmıyor. Ama Bahçeli'nin de belli bir yaşa geldiğini de artık yani bunu da düşünür mü düşünmez mi, teamüller pek ona uygun değil. Bunu da hesaplayarak Özdağ gibi en genç o galiba. Akşener biraz daha yukarılarda ama o da genç isimlerin o pastaya bir göz dikeceklerini, yani bir 5 yıl sonrasında Allah uzun ömür versin veya kendisi görevi bırakırsa Bahçeli'nin olmadığı bir MHP'ye ile herkes İYİ Parti'de, Zafer Partisi de göz dikecektir. Sinan Oğan'ın bile orada göz olduktan sonra.
Onlar da göz dikecektir. En azından o çevreyle birbirleriyle kavgayı eksik tutacaklardır. Yani öyle bir süreç, öyle bir yapılanmada görebiliriz önümüzdeki yıllarda.
Görebiliriz diyorsunuz.
En azından bunun politik olarak kaşınması, Ümit Özdağ'ın sığınmacılar doğru, yani oy kazandırması, kendisine prestij kazandırması açısından doğru olan sığınmacılar politikası gibi bu yarayı da İYİ Parti ve MHP'ye göz kırparak milliyetçi oyları bir araya getirmeyi de bir kaşıma olarak görebiliriz ve doğru bir siyasi kaşıma.
Evet, şimdi kaşıma ters anlamlı gibi algılanmasın. Yoklama mı desek herhalde onu da karşılar. Ama tabii ki dediğiniz gibi siyasi hamle bunlar. Karşılık bulacak mı bulmayacak mı önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bugün de zaten İYİ Parti tarafları da bir araya geldi. Yani İYİ Parti lideri Meral Akşener kurultayda toplandılar. Seçim sonrası değerlendirmesi hala da yapıyorlar. Bir açıklama gelmiş değil. Bakalım oradan, o taraftan nasıl bir çıkış olacak?
Parti yönetimi toplandı galiba, evet.
Evet, parti yönetimi toplandı ki Akşener de bunu ifade etti. Seçim sonrası yaptığı ilk açıklamada biz dedi hiç birinci turdan sonra ikinci tur önümüzde varken kendi içimizde bir muhasebe yapmadık, hiç konuşmadık. İkinci tura odaklandık. Şimdi ilk kez yapacağız dedi. Bakalım onlardan da böyle mesajlar gelecek mi?